Sevgili izleyenler, kameralarımızı şimdi Yozgatların Dilan Düğün Sarayı'ndaki evlilik törenine çeviriyoruz kameralarımızı.
Su külekte bulanı, lermandan da dolanı. Su külekte bulanı, lermandan da dolanı. Çok gelip geçme buradan, anam babam huylanı. Neriman dolan gel, Neriman fırlan gel. Çantan kolunda her gün bize gel. Çantan kolunda her gün bize gel.
İzleyenler, şu anda Dilan Düğün Sarayı'ndayız ve Yozgatların düğünündeyiz. Bu mutlu günde genç çiftlerin yakınlarına soruyoruz. Acaba onlar neler düşünüyorlar?
Meze meze ben olmam, duyup meze ben olmam. İğnenin deliğinden kıza göze ben olmam. Babam sana kız vermez, git para kazan olmam.
Efendim, tabii ki en büyük mutluluk bugün sizin. Oğlunuzu evlendiriyorsunuz. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi bu yani bu, bu duyguyu yaşamak çok güzel bir şey. Yani ilk evladım olduğu için heyecan, heyecanlanıyorum haliyle. Yani Allah işin dostun yokluğunu göstermesin. Düğünüm çok neşeli geçiyor, çok kalabalık geçiyor. Ve şu an için eşten dosttan da çok memnunum.
Bu en mutlu gününüz. Neler hissediyorsunuz?
En mutlu günümüz böyle olsun her zaman için.
Bayağı kalabalık. Bu kadar çok kalabalık bir ortam bekliyor muydunuz?
Çoktur, tahmin etmiyordum bu kadar olacağını. Bütün aileme selam ediyorum Türkiye'de, kız kardeşlerime, kayınvalideme.
Onların da burada olmasını ister miydiniz?
Derdim tabii.
Hem duygulandım hem sevinçliyim.
Neden?
Üzgünüm.
Neden üzgünsünüz?
Bilmiyorum. <laughs>
Kızınızı evlendiriyorsunuz sonuçta.
Evlendiriyorum ama üzgünüm. Üzülüyorum, çok üzülüyorum, çok da seviniyorum.
İlk çocuğunuzu mu evlendiriyorsunuz?
İlk çocuğum.
Vallahi çok güzel. Evet. Her şey çok güzel.
Her şey çok güzel diyorsun.
Her şey çok güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Eğleniyoruz ha. Herkese selam.
Kanal yediye çok teşekkür ediyorum. Çok memnunum. Çok kalabalık içerisi.
Buradan sevdiklerime, Yozgatlılara ve beni tanıyanlara herkese selam söylüyorum.
Cemile Hanım, hangi taraftansınız? Damat tarafından mı gelin tarafından?
Damat tarafındanım ben.
Damadın ne?
Almanya'dan geldik. Damat tarafındanız.
Neresinden geldiniz Almanya?
Stuttgart.
Almanya'da mı düğünler daha güzel, burada mı?
Burada daha neşeli gibi ama orada da güzel. Orada da güzel. Ben mutluluk diliyorum iki çifte de. Ömür boyu mutluluklar.
Damadın ablasıyım. Ee, Türkiye'deki teyzeme, eniştelerime, iki teyzem var, teyzem var, babaannemgil var. Hepsine çok çok selam yolluyorum. Ellerinden öpüyorum büyüklerin, küçüklerin gözlerinden öpüyorum ve kardeşime bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Ben Elem Şahingöz, damatın ablası oluyorum. İkisine de çok mutluluklar diliyorum. Türkiye'dekilerin hepsine selam.
Evet sevgili izleyenler, geldi gelin ve damada sıra. Hemen gelin hanımı öncelikle tanıyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Belkıs.
Belkıs Hanım, nerelisiniz?
Yozgat.
Yozgatlısınız. Nasıl oldu tanışmanız? Kısaca anlatabilir misiniz?
Düğünde tanıştık.
Düğünde tanıştınız.
Evet.
On, ondan sonra nasıl gelişti?
Görüştük, konuştuk, anlaştık. Sonra nişanlandık.
Özellikle Türkiye'den görmek istedikleriniz kimler var?
Anneannem, teyzem.
Onlar bizi izliyorlar şu anda. Onlara neler söylemek istersiniz?
Bizi izliyorlarsa onları burada gö- görmeyi isterdim.
Bir görüşte aşık olduk birbirimize.
Yani hayalimdeki insanı buldum diyorsun.
Evet öyle.
Size mutluluklar diliyoruz biz.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Daha ne diyeceksem buradan Türkiye'deki halama, Zarif halama, Sultan halama, eniştelerime, Hamit enişteme, Mehmet enişteme, askerdeki Muhammed yeğenime, tüm yeğenlerime, hepsinin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Hepsi burada olsaydı çok mutlu olurduk. Düğünün neşesi çok başka olurdu. Ama canları sağ olsun.
Ama onlar bizi şu anda seyrediyorlar.
Bizi inşallah seyredecekler. İnşallah onların gönüllerindeyiz.
Sponsorumuz YouTalk Türk'ten, sizi Türkiye ile beş sente konuşturan YouTalk Türk'ten açılış paketi hediye ediyor, ediyor, hediye ediyoruz. Artık sevdiklerinize daha sık, çok daha fazla konuşacaksınız. İnşallah kabul edin.
Teşekkür ederiz. Kabul ettik.
Avusturya Günlüğü ekibi olarak biz size ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Sağ olasın. Sağ olasınız.
Biri tutsaydın ellerimi biraz, gözlerime inansaydın, biliyorsun yapamazdım, gitmezdim bu şehirden.